Ne haber? canım Nasıl? benim. He? Güzelim, talim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Faik Bey. Safiye Hanım'ın zehirlendiğini duydum. Duyar duymaz da zaman da müsaitti ilk uçağa bindim geldim. Ya yani. sana sürpriz yapayım dedim. Ay bu ay Vietnam'ı Allah canına ala bu Vietnam. Ne oluyor ya böyle? Ay sorma sorma. Ay canım benim sürpriz yapmış burası. benim canım. Çok uzakmış uçmuş bu. Ay burası. canım benim çok oldu. uzak tabii çok uzak. bir çıkıp ay, geleyim dedim. Ay güzelim oldu. benim. Nasıl ne oldu hayırlı? Kullandım. Ay kurban ha, olsunlar işte. seni verene. Ne <laughs> oldu? Geçmiş canım. olsun. Ay sağ ol Faik. Ne yaptım biliyor musun? Aa. Sokakta çekim. Ay sokakta ya, şey yaptık. Dolaşırken işte Hı. bir şeyler vardı. bu oranın hası, oraya hası şeyler yani. Yöresel yemek. Yöresel yemek. Oraya bir bakalım tadına dedim. Sonra bir batırdım işte o deniz ürünleri gibi böyle bir şeysi var, sosu şey. var. Hı. Ay daha ucunu ısırdım Faik. Nasıl bir... Koku Nasıl midem bulandı, Ayak benim miymiş? alerjim var ya biliyorsun, Hı. benim alerjim var tabii bazı deniz Hı. ürünlerine karşı. Onun şeyinden yapılmış herhalde, kabuğundan mı, ben de yemez olaydım. Nereden yedim, nereden yaptım Allah'ım yarabbim. Kavuk, bak içi çok güzel. Onun kokusu, onu böyle daha dilime değdir de böyle bir midem bulandı. Bir midem bulandı. Azıcık ucundan ısırdım. Allah Allah. Ben de, de çok farklı bir şey var zannettim. Ay, mahvoldum mahv. Ay bah... telefonda... öğür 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 öğür. Nasıl biliyor musun anlatamam. Bağırsaklarım ağzımdan karnım. Yani anlatamam sana. Ay. Allah Allah. Derin nefes alın onu da düşünmeyin biraz. Konsantrasyonunuzu başka ay, bir şeye verin. Ben... Ben... Tamam ah, tahmin, tahmin ediyorum, ediyorum. tahmin ediyorum. Bir dakika bir dakika çok fena Eyvah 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 Burcu. Eyvah Ay. Burcu, eyvah bebeğim, Ay. eyvah. Alerjisi varsa alerjisi yok çok ama kusmuyor, şey kusmuyor daha. Allah'ım. Ben bir ambulans çağırayım <laughs> mı? Bir dakika. Ben, ben bir de ambulans çağırayım mı? Bir dakika, tamam. Bir tamam. Bence de Orca... bebeğim bir. Şuradan telefon numarasını alayım bir dakika. <laughs> Ay. Safiyeciğim, bebeğim. Şimdi biz, biz hastaneye gideriz. Ay keşke bana söyleseydin alerji alerji kötü bir şeydir. Eyvah! Ay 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 ay! Ay ay kuzum, ay bebeğim, ay ay! ay. Bende telefonda sesi bir tuhaf geldi. Ya Hı? bu kadar basit olduğunu tahmin etmemiştim. Allah Allah! He? Çok fena oldum vay! Like, gittin geldin mi? Ne demek o gittin yani... geldin mi? Gidip <laughs> geldin mi yani benim Nereye? He? gittim geldim mu faik mide mi falan şey yaptılar yıkadılar, serum verdiler kusacağım verdiler ya o kadar kötü olmuşum Allah ki Allah. ambulans geldi bayıldım böyle tansiyonum düştü O zaten sıcak tepemde iyice He. ondan sonra o da böyle olu verince çok kötü Allah. oldum ay Allah canım, Allah. canım benim, canım benim bir, tanem. bir tane Allah bir tane Oy canım bir tanem. Ben de bir şey oldu zaten çok önemli de. şey, sigorta yapıdan müracaat ettim. Sana kim söyledi ya? Telefon açtım ya sana. sana ne, sana. ne zaman? Ya o gün konuştuk, nasıl diye sesi bir tuhaf geldi. Bana evet. da bir şey bahsetmeyince ben de atlayıp geleyim dedim. Ay, sana bir şey oldu, bir şey oldu. Ay hayatım benim Allah yaptım. Benim şu anda iyi durumum. İyi iyi. Faik bir baktım başucumda, ee, beni ziyarete geldi. Yine bir sürpriz yaptı aramış tabii ki zehirlendiğimi duymuş apar topar nasıl geldiğini bilememiş söylemeyin ona demiş yani e, ona sürpriz olsun demiş zaten Faik sürprizleri çok sever çok sever çok hoşuma gitti e, onun geldiğinde de iyileşmiştim ama e, tabii kalktığım zaman da biraz başım dönüyordu e, kolay değil tabii ki zehirlenmek bayağı kötü şey yaptım atlattım ya bir daha asla Böyle bir şey bilmediğim bir şey asla yemem. Kesinlikle. Ben de zannettim ki sana bir şey olursa sigortada sigortada bir şey alır mıyım? Benim? Ne diyorsun? Vallahi. Ay aman. <laughs> İşin gücün muzurluktan başka bir şey. Vallahi. Ne alacaksın sigortadan? <laughs> Niye? Yurt dışında ölümleri çok yüksek veriyorlar. Ay fay, sen bir acayipsin. Zehirlenmeye bir şey ya. yok. Neye var? Zehirlenmeyi ondan dolayı hiçbir Sigortan beş Tabii. Sen sigorta, sağlık sigortan vardı ya. Evet. Onunla konuştum mesela sigortanla. Evet. Dedi ki eğer dedi vaka dedi ciddiyse dedi gidip gelme durumu varsa dedi. ...iyi para alırsın deyince <laughs> ben de ben atlayıp koşarak geldim. Ay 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 ay. <laughs> o tabii böyle çok sevindi, çok mutlu oldu. Ben yıkıldım orada çünkü hayallerim gerçekleşmedi. Yani 11 saatlik yol geldik gittik hiçbir şey kazanamadık yani bir şey değmedi. Ay Ne derler? Ne şey can derdinde, et derdinde derler. Sen de o yani. Nasıl onu söyle bir? Ne? Kasap. Kasap et derdinde. Evet. Ondan sonra ne can derdinde? Kasap mal derdinde koyun can derdinde Öyle derdinde. mi derler He. tamam. Onda ben de böyle Hayır, bir şey duyacağım. Artık kafam mafamda durdu. Fain gelişi beni güldürdü, enerji verdi, hareketlendim. Çok neşelendim kalk başımı görünce. Bir anda iyileştim. Bir anda gözüm açıldı. Ay vay, o kadar serum yedim ki anlatamam Vallahi sana. Vallahi Ay. Safiye, ben sana bir şey söyleyeyim Hı, mi? Şöyle. Yani buralarda, buralarda en ufak bir şey geçirdiğin dakika en büyük günü geçir. Ne mesela? Aramara yok yani. Vallahi yok böyle hiç öyle şey yok. Neyini ya. ömrünü geçireceğim? Ya Vallahi kriz kriz ben de ben de o ses tonu. Öleyim mi istiyorsun Faik? Yok o ses tonu tuhaftı ya. Ay çok kötüydüm ben şimdi biraz kendime geldim. Ya saçım başım düzelttim biraz. Vallahi Safiye ben bu yaptım. kadar kendime yolu. kendime geleyim diye. Bu kadar yolu bir şey Ay. düşer diye geldim ama Ay. hiçbir şeye karşılaşmadım. Ay senin işin gücün muzurluk paramı. Tanedim. Allah canım az. Ay ne? Sigorta şirketi dedi ki Faik Bey durum ağırsa. Bas gitti durma burada dedi. O ne demek? Yani senden dolayı bir şey olursa parayı bana verecekler. Sağlık sigortanın pirisi, pirimini ben ödüyorum ya, ya. sen beni şimdi düşünmüyorsun da. Hayır bu kadar bu ağır para... ağır olduğunu tahmin et, şey hafif karşıladım. Hayır işin gücün muzurluk ya. Gücün ya de. su verdi. Hadi Allah şahit Safiye şey, ben başımdan. on bir saat yol geldim sen de hmm. bir burada, burada hizmetle ben edeceğim ya. Yani. Tamam. hayatım ama sen beni öldürüyorsun sigortada gözün. Hayır bana ne dedin sigortada dedi, çok yüksek para veriyorlar dedi. Sesin de tonu farklıydı ya. Ha ama yabancı ya. ülkelerde, doğru. Tabii. Kaza geçirirsen, Tabii. hasta olursan, ölür mü ölürsen Tabii. bayağı yüklü bir şey Tabii. alıyorsun. Onu... Yani sen benim ölmemi istiyorsun. Yok ya Allah korusun, böyle bir şey çıkacak diye tahmin ettim. Ben ama çıkmadan, umduğumdan ardında kaldım. <laughs> <Am> <laughs> Ah, c'est